Bazen sabah uyanıyorum ve aklımda koca bir yapılacaklar listesi var. Ama elim hiçbirine gitmiyor. Başlamak yerine birazdan yaparım diyorum. Sonra o birazdan giderek büyüyor, gün oluyor, akşam oluyor. Bazen haftalar bile geçiyor ve ben o işi hala yapmamış oluyorum. İşte o an geliyor o tanıdık his, suçluluk. Yine erteledim. Yine yapamadım. Yine kendime söz verdim, tutamadım. Belki sen de bu döngünün içinde kaybolmuşsundur. Hani o yarın kesin başlıyorum cümlesini defalarca kurup hiçbir şey değişmeyen günler var ya. İşte hepimiz oradayız. Erteleme aslında tembellik değil, bunu baştan söyleyeyim. Çünkü biz ertelediğimizde içten içe rahatsız oluruz. Bir şey yapmadığımız halde zihnimiz sürekli o işi düşünür. Beynimizin arka planında o yapılmamış iş yankılanır durur. Tembel insanın umrunda olmaz ama erteleyen insanın umrundadır. Sadece bir türlü başlayamaz. Yani sorun isteksizlik değil, o ilk adımı atacak enerjiyi bulamamaktır. Ben uzun süre bunun sadece disiplin eksikliği olduğunu düşündüm. Daha kararlı ol, daha planlı ol, yap gitsin diyordum kendime. Ama işe yaramadı. Çünkü asıl neden plan değil, duyguydu. Evet, duyguydu. Çünkü ertelemenin kökünde genelde korku var. Başaramama korkusu, mükemmel olamama korkusu, yetersiz hissetme korkusu. Bazen bir işe başlamıyoruz çünkü içten içe diyoruz ki ya kötü olursa, ya yeterince iyi olmazsam, ya kimse beğenmezse. O yüzden başlamak yerine erteliyoruz. Çünkü başlamadığımız sürece başarısız sayılmayız. Bu bilinçsiz bir koruma mekanizması aslında. Beynimiz bizi hayal kırıklığından korumak istiyor. Ama ironik olan şu, biz o işi yapmayarak zaten kendimizi hayal kırıklığına uğratıyoruz.
Bir de yorgunluk var. Zihinsel, duygusal yorgunluk.
Gün içinde o kadar çok uyaran, o kadar çok karar vermemiz gereken şey var ki sonunda basit bir işe başlamak bile ağır geliyor. Beyin artık "Lütfen biraz dur" diyor. Ama biz bunu tembellik sanıyoruz. Erteleme sadece zamanı değil, öz saygıyı da yavaş yavaş tüketiyor. Çünkü her "yarın başlarım" cümlesi aslında içimizdeki "bugün de yapamadım" duygusunu büyütüyor. Ve her seferinde kendimize olan güven biraz daha azalıyor. "Ben zaten hep erteliyorum" düşüncesi yerleşiyor ve o düşünce bir noktadan sonra davranışa dönüşüyor. Ama iyi haber şu: bu döngü kırılabilir. Çünkü bu bir karakter değil, bir alışkanlık ve her alışkanlık gibi bu da değiştirilebilir. Ben kendi adıma bu döngüyü kırmak için önce kendimle dürüst olmaya başladım. Neyi neden ertelediğimi anlamaya çalıştım. Bazen bir işi erteliyorum çünkü onu aslında yapmak istemiyorum. Belki o iş bana iyi hissettirmiyor, belki sadece başkaları için yapmam gerekiyor. Bu durumda erteleme bir tembellik değil, içsel bir dirençtir. Kendine şunu sormak işe yarıyor: Ben bunu gerçekten yapmak istiyor muyum? Ama bazen de o iş gerçekten önemli. Sadece gözümde büyütüyorum. Başlamadan önce o kadar çok plan yapıyorum ki başlamaya hiç fırsat kalmıyor. Bu yüzden artık mükemmel bir başlangıç aramıyorum. Hatta tam tersine, kötü başlamak benim yeni ilkem oldu. Çünkü kötü de olsa başladığında o hareket seni içine çeker. Başlamak düşünmekten her zaman daha güçlüdür. Bir de küçük hedefler meselesi var. Eskiden bir günde dağları devirmeye çalışırdım. Sonra hiçbirini yapamayınca moralim bozulurdu. Şimdi sadece 15 dakikalık hedefler koyuyorum. Sadece 15 dakika şu işe bak, bu kadar. Çünkü beynimiz başlamakta zorlanır ama başladıktan sonra devam etmeyi sever. Bu küçük başlangıçlar koca bir fark yaratıyor. Bir başka fark ettiğim şey, ertelemenin ilacı kendine kızmak değil, kendini anlamak. Biz genelde suçlayarak başlarız. "Yine yapamadın, beceriksizsin." Oysa bu cümleler bizi motive etmez. Tam tersine içsel bir direnci tetikler. Beyin, "Sen beni yargılıyorsan ben de yapmam" der. O yüzden ben artık kendime kızmıyorum.
Evet, bugün de zor geliyor ama bu da geçecek diyorum. Bu anlayış o iç baskıyı yumuşatıyor. Bazen de çevreyi değiştirmek gerekiyor. Dikkat dağıtan her şeyi kaldırmak, telefonu başka odaya koymak, masayı sadeleştirmek, hatta gerekirse ortamı değiştirmek. Çünkü çevre davranışı şekillendirir. Küçük bir düzen büyük bir fark yaratabilir. Ve belki en önemlisi harekete geçmek için motive olmayı beklememek. Çünkü motivasyon eylemin sebebi değil, sonucudur. Yani yapmaya başlayınca gelir. Tıpkı koşuya çıkmadan önce üşenmek ama birkaç dakika sonra vücudun ısındığında enerjinin gelmesi gibi. Hayatta da öyle. Bekleme, yapmaya başla. O istek zaten seni bulur. Kendime sık sık şunu hatırlatıyorum. Bir adım sıfırdan iyidir. Bazen bir defteri açmak bile başlangıçtır. O küçük hareket büyük zincirleri kırar. Çünkü beynin başladım dediği anda geri dönmek daha zor olur.
Ve son olarak erteleme hastalığının arkasında çoğu zaman bir özşefkat eksikliği yatar. Kendimize yeterince nazik değiliz. Her hatamızda, her gecikmemizde acımasız davranıyoruz. Ama bir dostumuz aynı durumda olsa ona ne derdik?
Sorun değil, biraz dinlen, sonra yaparsın. İşte o cümleyi kendine de söyleyebilmelisin. Çünkü ertelemeden kurtulmanın yolu kendine düşman olmaktan geçmiyor. Kendine dost olabilmekten geçiyor. Bazen hayatın temposu ağırlaşıyor, bazen iç motivasyon sönüyor. Ama önemli olan şu: vazgeçme. Her gün yeniden başlamak için küçük bir neden bul. Belki bir müzik, belki bir yürüyüş, belki sadece bugün dünden bir adım daha iyi olayım düşüncesi. Çünkü gerçek ilerleme sessizdir. Küçük adımlarla olur. Ve unutma, erteleme alışkanlığı seni tanımlamaz. O sadece şu anki halindir. Değişebilir, dönüşebilir. Yeter ki bugün, şu anda bir adım at. Hadi. Belki sadece kalemini eline al. Belki sadece başla butonuna tıkla. Belki sadece şu cümleyi hatırla. Birazdan değil, şimdi.
Yorumlarda buluşalım ve bana anlatmak istediklerini paylaşmaktan çekinme, olur mu? Eğer videoyu da faydalı bulduysan beğenmeyi de lütfen ihmal etme. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.